Gün ortasından bir kez daha merhabalar. Ben Lale Elmacıoğlu. Bu bölümde turizmde yazılım teknolojilerinin rolünü ele alacağız. Bizlerle Kemal Oral birlikte olacak uzaktan bağlantı yöntemiyle. Kendisi ElektraWeb C E O'su. Hoş geldiniz Kemal Bey yayınımıza. Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim Lale Hanım. Çok iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Şimdi bugün mesela e, teknoloji, yazılım, hani turizm alanında e, bu işin etkilerini ele alacağız. Ben bakıyorum hani Nvidia'ya piyasa değeri dört trilyon dolara e, ulaşmış. Ülkelerin yüzde doksan yedisinin ekonomisinden çok daha güçlü olduğunu görüyoruz. Hani teknoloji, şirketler, yazılım artık bambaşka bir yere doğru dünya evriliyor Kemal Bey. Bugün de yayında bunları ele alalım istiyorum ve özellikle de turizm sektörüne nasıl yansıyor e, bu durum, onu konuşalım. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir e, değerli yayına beni davet ettiğiniz için. Çok sevindim. Ülkemiz için turizmin önemi oldukça fazla biliyorsunuz. Turizm gelirlerimiz, turizmle bilinirliğimiz dünya çapında e, oldukça önemli bir durumda. E, turizm teknolojileri de bu anlamda bizim için çok önemli oluyor. E, ve şunu büyük bir memnuniyetle söyleyebilirim ki bu alanda otuz yıldan beri çalışan bir uzman olarak turizm teknolojileri konusunda gerçekten e, dünya çapında çok iyi bir konumdayız. E, teknolojiyi turizmden daha fazla para kazanmak, e, ülkemizi daha iyi tanıtmak, gelirlerimizi yükseltmek e, amacıyla kullanıyoruz. E, ve bu alanda çalışan firmalardan birisi olarak e, ben de dünya çapında bu alanda e, ileride olmaktan dolayı büyük gurur duyuyorum.
Evet, şimdi e, turizm demişken ben böyle bir gelirleri ve rakamları da hatırlatıp onu e, yazılıma bağlamak istiyorum. Şimdi geçtiğimiz yıl altmış bir milyar dolarlık turizm geliri elde ettik ki iki bin yirmi beşte, yani bu yıl hedefimiz altmış beş milyar dolara ulaşmak. Diğer taraftan da teknoloji ve yazılım tarafında da Türkiye hamlelerini e, birbiri ardına gerçekleştiriyor giderek güçlü bir şekilde. Hem e, ben hani turizme ilk atılma fikrinin nereden çıktığını sormak isterim. Şimdi az evvel bir özet geçtiniz ama hani ilk o fikir nereden çıktı? E, biz turizme yönelmeliyiz hissini nerede size e, yakalattı bu iş? Bunu sorayım. Diğer taraftan da hani otellere, e, acentelere ne gibi hizmetler sunuyorsunuz ElektraWeb olarak?
Ee, evet, ben e, ODTÜ doksan yılı mezunuyum. E, orada şirketteki şu andaki arkadaşlarımla birlikte master, e, yüksek lisans yapıyor. Aynı zamanda üniversitede de asistanlık faaliyetlerini yürütüyorduk, asistanlık. E, ilk şirketimizi ODTÜ Teknokent'inde kurduk. E, o zaman Türkiye'nin ilk teknokentiydi. Şimdi e, yüze yakın teknokentimiz var hemen hemen her elimizde. E, şu anda biz de Antalya'dayız zaten, artık ODTÜ'de değiliz. E, nasıl bu fikir geldi derseniz aslında gerçekten çok büyük bir tesadüf eseri geldi. Çünkü e, bir akademisyen olarak, bir e, bilim adamı olarak yetişirken e, üniversitede turizme atılmak, otel yazılımları yapmak gerçekten çok aklımızın bir ucundan e, geçmiyordu. E, fakat bir şekilde e, piyasadan gelen talep üzerine biz e, turizm teknolojilerine girdik. E, o zamanlar ülkemizde yapı işlet devret modeliyle e, yurt dışından büyük gruplar, zincirler geliyor, beş yıldızlı otelleri yapıyor ve e, onları bir süre işlettikten sonra Türkiye'deki sahiplerine bırakıyorlardı. Tabii ardından o, o işletmelerde kalan yazılımlar e, Almanca, İngilizce, ülkemizin kanunlarına veya çalışma şeklimize çok uygun olmadığı için büyük bir sıkıntı çıkıyordu. Biz sektörün hızlıca büyümekte olduğunu, yerel yazılımlara ihtiyaç olduğunu görerek e, bu alanda çalışmaya başladık. İşte yıl bin dokuz yüz doksan ikiler, doksan üçlerden bugüne kadar yaklaşık otuz yılı aşkın bir süreden beri hala aynı anda çalışıyoruz. E, çok da e, güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. E, çünkü Türkiye o beş yıldızlı otelleri, resortleri, şehir otellerini alarak çok iyi bir noktaya taşıdı. E, dünya çapında kalitesini, e, fonksiyonelitesini arttırdı. E, bunu yaparken tabii teknolojileri de aynı oranda kullanması lazımdı. Ben teknolojiyi geliştiren tarafta olduğumuz ve bunu arttırdığımız, e, iyi bir noktaya getirdiğimiz için çok memnunum. E, çünkü eğer reklam olmazsa kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Türkiye'de bu teknolojiyi beş bin üzerinde iyi tesiste vermiyoruz sadece, kırk ülkede satıyoruz. Ve her senede ülke sayımız üç beş ekleniyor ve gittiğimiz ülkelere Türkiye'de geliştirdiğimiz bu teknoloji değil, aynı zamanda çalışma şeklimizi, metotlarımızı, yöntemlerimizi, kendi buluşlarımızı da götürüyoruz. Bu Türkiye'nin teknoloji alanında diğer ülkelere transfer, teknoloji transferi yapması, kendisine bu klasmanı tanıtması açısından da oldukça iyi oluyor. Hem de iyi bir gelir ülkemize sağlamış oluyoruz.
Evet, Türkiye'nin bu alanda da giderek elinin güçlendiğinin vurgusunu yapıyorsunuz bu bölümde. Ben de hani özellikle Mesela gelecekteki işte beş yılda Türkiye'deki ilgi daha da artar mı? Elimiz daha da güçlenir mi? Diğer taraftan işte genç neslin de ilgisi nasıl? Onlar yazılım alanına daha çok yönelmek istiyorlar. Diğer taraftan turizmde de Türkiye'nin eli çok güçlü. Ondan da hep bahsediyoruz. Bu işbirliği daha da artarak devam edecek mi sizce sektörel açıdan Türkiye'de?
E, Türkiye'de turizm alanında teknoloji kullanımı daha da artacak. Çünkü özellikle servis alanlarında biliyorsunuz yapay zeka çok önemli bir rol oynuyor ve turizmde, otel sektörü de servis alanlarının çok öne çıktığı, yapay zekanın da çok kullanıldığı bir bölüm. Çünkü turizmde seksen ayrı ülkeden misafirler geliyor. Bunların hepsi farklı dilleri konuşuyor. Bu dillerde konuşmak, onlara istedikleri anda doğru bilgiyi aktarmak, cevap verebilmek, e, ardından bazı işlemleri otomatik yapmak, onları tanımak. E, dünya çapında büyük bir e, turizm network'ü var. Online kanallar vasıtasıyla milyonlarca otel tek bir network'te. E, kendi otellerinizi bu online kanallarda ön plana çıkartmak, daha görünür, daha satılabilir hale getirmek, e, turizmde sürdürülebilirliği yükseltmek, e, otele sadece e, misafiri getirirken değil, misafir otelde konaklarken, ardından e, kendi evine döndüğünde de iletişimi kesmemek için e, bu teknolojiyi kullanmalıyız. Yani artık e, turizmde e, teknoloji bir araç olmaktan çıktı, bir zorunluluk, e, işi yöneten, bizi ön plana çıkartan bir e, gereksinim haline e, geldi tamamen.
Evet, turizm.
Ben dolayısıyla önümüzdeki beş yılda bunun e, artacağını, e, daha iyi noktalara geleceğini düşünüyorum.
Evet, turizmde artık diyorsunuz hani bu durum teknoloji kullanımı bir tercih değil, bir zorunluluk haline geldi ve önümüzdeki dönemde e, bunun kullanım oranı daha da artacaktır. Peki şimdi turizm e, dediğimiz zaman akla rezervasyon, erken rezervasyon, e, kişiselleştirilmiş hizmetler geliyor. Bu bağlamda ne gibi katkılar sunuluyor?
E, bu bağlamda e, teknolojiyi nasıl kullanıyoruz derseniz eğer, e, erken rezervasyon, erken rezervasyon es-, e, esnasındaki fiyatların belirlenmesi tamamen e, kullandığımız teknolojiyle gerçekleşiyor. Otellerin doluluk oranlarına göre aynı uçaklarda olduğu gibi e, ilk başta çok düşük bir fiyatla, erken rezervasyon döneminde minimum fiyatla başlayan e, şeyler, fiyatlar, e, otel dolulukları arttıkça e, yavaş yavaş kendini e, arttırıyor. E, onun dışında daha birçok faktör var. E, işte politik, çevresel, e, iklimsel. Bunları da e, dikkate alarak, e, dünyadaki diğer e, kriterleri de dikkate alarak ülkelerdeki otellerin doluluklarını, fiyatlarını, e, teknoloji bize doğru fiyatı, doğru politikayı seçmemize, dolayısıyla internette o şekilde görünür olmamıza çok yardımcı oluyor. Eğer o olmasa e, tabii ki bu online kanallarda e, yerimiz çok daha farklı bir yerde olabilir. E, çok düşük fiyatlarla satmak durumunda kalabiliriz. Dolayısıyla teknolojiyi kullanarak gelirlerimizi çok ciddi bir şekilde artırıyoruz. Türkiye'de de bu iyi kullanılıyor. Otellerimiz, e, insanımız teknolojiye, e, işine yarayan teknolojilere adapte olmak konusunda bence çok iyi. Yani Türk insanın zekası, zekası iş e, konusunda zekasını kullanma rahatlığı oldukça yüksek. E, teknolojide de, turizmde de bu e, yoğun bir şekilde kullanıldığından dolayı e, başarılı olduğumuzu düşünüyorum. E, online kanallarda ve turizmde fazla rezervasyon almamızın sebeplerinden bir tanesi bu teknolojiyi iyi bir şekilde kullanıyor olmamız.
Evet, peki yurt dışına da hizmet veriyorsunuz. Hani işin küresel boyutuna da ben bakalım istiyorum gün ortasında. Yani orada işler nasıl e, farklılaşıyor?
E, evet, yurt dışında da hizmet veriyoruz. Şimdi bizim bir özelliğimiz var Elektra olarak. Biz bu alanda e, dünya çapında hiç kopmadan e, hizmet veren, otuz yılı aşkın süreden beri hizmet veren bir teknoloji firmasıyız. Herhangi bir alanda bilimsel çalışmaları ve teknolojiyi yakından takip ederek otuz yılı aşkın bir süre çalıştığınızda e, hem e, sektörü hem de yaptığınız işi çok iyi biliyorsunuz. E, Türkiye'de de turizm e, diğer ülkelerdekinden çok daha detaylı bir şekilde çalışmakta. Biliyorsunuz otellerimizde e, all inclusive denen bir sistem var. E, otellerimizde sadece e, konaklama değil, aynı zamanda çok fazla miktarda restoran, bar, outlet, havuz, e, eğlence parkı var. E, insanlar geldiklerinde e, bir kısım şeyleri konaklama şekline göre bedava alıyorlar, bir kısmı paralı oluyor. Dolayısıyla kullandığımız teknolojinin de bu tür detayları iyi hesaplaması, takip edebilmesi gerekiyor. Bu diğer ülkelerde bu kadar detaylı değil. Daha çok e, sadece oda satılarak konaklama amacıyla kullanılan otel programları Türkiye'de yeterli olmuyor. Biz resort otelciliği denen e, bu alanda oda fiyatları ve oda ile ilgili hizmetler dışında birçok ek aktivitenin, hizmetin, yiyecek içecek hizmetinin de otelde mükemmel bir şekilde verilmesini sağlıyoruz. Dolayısıyla bizim kullandığımız teknoloji yurt dışındakine göre bence daha detaylı. Bu da Otomatikman özellikle e, tatil turizminin e, yoğun olarak e, gelişmekte başladığı, e, büyümeye başladığı Afrika ülkelerinde, Orta Doğu ülkelerinde, e, Avrupa'da yine resort otelcilikte öne çıkmış yerde e, çok ciddi dikkatleri çekiyor. Türkiye'de kullanılan bu teknolojileri, yöntemleri e, gelip görüyorlar ve satın almak istiyorlar. Dolayısıyla bizi ülkelerine davet edip e, o ülkede de iyi otellerde e, çalışmaya başlıyoruz. Bazı otel gruplarımız yurt dışında oteller açmaya başladı. Eğlence parkları, büyük oteller. Onlarla birlikte yurt dışına gidiyoruz. Bazen ülkelerden bize teklifler geliyor. Yani biz yurt dışına hiçbir pazarlama çalışması yapmadan e, son beş yılda kırk ülkeye ulaştık. iki bin yirmi beş yılında bunun e, elli ülkeye e, ulaşacağını düşünüyoruz. E, dolayısıyla bu konuda Türkiye dünya çapında e, teknolojik açıdan oldukça ileride ve lider diyebilirim.
Evet, peki şimdi e, oteller arasındaki farklılıkları da ben merak ediyorum. Şu açıdan sorayım, örnek veriyorum işte Antalya'dan e, bahsediyorsak, siz de şu an hani Antalya'dasınız. E, her şey dahil sistemin e, dünyada öne çıkan lokasyonudur e, Antalya. Ama diğer taraftan işte hani butik otelcilik e, çok yaygın ve başarılı e, ülkemizde. E, diğer taraftan işte daha orta sınıf oteller var, e, lükse hizmet veren zincir oteller var, yerli yabancı, daha luxury dediğimiz e, alanda hizmet veren. Hani bu oteller arasındaki farklılıklara da değinmek isterim ben bu yayında.
Evet. E, evet, Türkiye'deki e, kıyı kesimlerimizde, Akdeniz ve Ege bölgemizdeki otellerin çoğu resort otelciliği yapıyor. Bunlarda da oturmuş olan bir sistem var. All inclusive, yani yiyecek içeceğin e, dahil olduğu, sabah, öğle, akşam yemeklerinin e, konaklamanın içinde olduğu, hatta birçok otelimizde aradaki öğünlerin ve içeceklerin, yiyeceklerin de dahil olduğu, bazı otellerimizde All Inclusive Plus'la e, daha pahalı, daha böyle e, yabancı içkilerin de dahil olduğu e, konseptler var. E, bu Türkiye'ye ve e, Türkiye dışında birkaç ülkeye ait bir özellik. Yurt dışında çok yaygın bir özellik değil. Ve genelde tatilini ailece geçirmek isteyen çocuklu aileler için ideal. Çünkü baştan ne ödeyeceğinizi bilip e, uçağınızı da, transferinizi de, e, otelde yiyecek içeceğinizi de bilerek alıp gidiyorsunuz. Dolayısıyla e, otelin çok önemli sorumluluğu var. Geldiği zaman e, misafirleri, onları sadece otelin binasıyla ve etkinlik aktiviteleriyle değil, yiyecek içecek e, mutfağıyla da tatmin etmek, e, mutlu etmek zorunda. E, bunların sağlıklı olması, uluslararası kriterlere uygun olması gerekli. Bunları da e, bence oldukça güzel sağlıyor. Türk mutfağı oldukça e, zengin. Türkiye'de yiyecek içecek alanında çok değerli e, çalışanlar var. İyi bir know-how var. Dolayısıyla dünyanın her tarafından gelen insanların ağız tadına uygun seçenekler çıkıyor. Ben çok gezen, otelleri inceleyen birisi olarak e, şunu söyleyebilirim. Gerçekten Türkiye'de otelcilikte yiyecek içecek sektörü olağanüstü iyi bir noktada. Yüzlerce e, entry ile, başlangıç salatalarla, soğuk mezelerle, e, onlarca e, tatlıyla bitiriyoruz. Genelde e, Türkiye'ye gelen insanlar çok ciddi bir şekilde bu resort otelcilikteki yiyecek içeceğin içinde olmasını, dahil olmasını ve konseptini çok seviyorlar. E, tabii bu biraz e, oteller için avantajlı olmakla birlikte otellerin bulunduğu iller için avantajlı değil. Çünkü insanlar otelden çıkıp çevredeki restoranları, kafeleri e, ziyaret etmiyorlar, orada para harcamıyorlar.
Doğru.
Bu belki bizim en büyük e, dezavantajımız. E, bu konuda belki e, bazı bölgelerde e, şey çalışması yapılabilir. Hani her şey dahilden birazcık daha kahvaltı dahil bir konsepte geçilerek şehrin e, diğer esnafının da bu şeylerden faydalanması sağlanabilir.
Evet.
E, yurt dışında bir
Turizm yayınlarımızda hep bunu ele alıyoruz. Aslında işin biraz ben teknoloji tarafında, yazılım tarafındaki etkilerini ve otellere göre farklarını merak etmiştim.
e, all inclusive olması otellerde çok fazla miktarda yiyecek içecek tüketilmesine, dolayısıyla bu yiyecek içecek e, tüketiminden doğan e, çevre kirliliği, sürdürülebilirlik, israf, e, bunların e, ön plana çıkmasına sebebiyet veriyor.
İsraf.
Türkiye e, özellikle son yıllarda sürdürülebilirlik konusunda uluslararası standartlara uyum gösterme, anlaşmalara girme açısından çok önemli adımlar attı. E, biliyorsunuzdur sürdürülebilirlikle ilgili e, G S T C normları var. Biz bu normları üç aşama halinde son üç yıldan beri devreye aldık ve uyguluyoruz. Bu normlara göre e, ülkemize gelen kalan turistlerin yiyip içip çevreyi kullandıktan sonra mümkün olan en az zararı vermeleri, hatta hiç zarar vermemeleri, karbon emisyonu üretmemeleri, atıkların e, mümkün olunca az olması, ülkemiz kaynaklarının e, az tüketilmesi için çok ciddi regülasyonlar var. Bu regülasyonları uyguluyoruz. E, tabii yiyecek içecek sektörünün içinde olması bunları iyi uygulamamızı, e, iyi denetlememizi gerektiriyor. Bunları hem bakanlığımız oldukça sıkı bir şekilde takip ediyor, hem de biz e, kendi otomasyonumuzla bunlarla ilgili e, birçok ölçüm yapıyoruz. Yapay zekayı kullanarak sürdürülebilir olabilmek için otellere birçok yöntem öneriyoruz. Hatta bu konuda e, TÜBİTAK, Akdeniz Üniversitesi e, Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ve bizim birlikte yürüttüğümüz uluslararası bir sürdürülebilirlik projesi var. E, bu anlamda resort otelcilikte, yani bizim türdeki e, tatil yapılan otellerde e, sürdürülebilir olmak için otellerin neleri nasıl yapması gerektiğini, standartları, e, anomalileri e, çalışıyoruz akademik olarak. E, bunlardan bahsedebilirim.
Evet. Evet, peki şimdi turizmde yazılım teknolojilerinin rolünü konuşmuşken elbette ki hani yapay zekaya değindik ama onun kritik rolüyle noktalayalım istiyorum ben yayını. Şimdi Antalya'dan da gelen görüntülerde yapay zeka artık misafir karşılamaya da başladı. Aslında yurt dışından benzer görüntülere zaten biz aşinaydık. Artık ülkemizde de görür olduk. E, diğer taraftan hani yapay zeka ile ilgili o hani yanıtlar, geri dönüşler, memnuniyet genel olarak nasıl, bununla noktalayalım istiyorum Kemal Bey.
Evet, e, yapay zekayı turizm teknolojilerinde önce misafir karşılamada, hatta ilk iletişime geçişte kullanıyoruz. Artık sosyal medyadan, WhatsApp'tan, diğer iletişim kanallarından, maille, telefonla gelen birçok müşteri talebini ilk başta yapay zeka sistemleri karşılıyor ve otel hakkında e, misafire kendi dilinde yedi gün yirmi dört saat boyunca iyi e, bir anda cevap veriyor, çok güzel cevaplar veriyor ve e, satışın otelin lehine e, sonuçlanmasını, e, oteli tercih etmesini sağlıyor. Ardından yapay zeka otele geldiğinde misafirle iletişim halinde onun ihtiyaçlarını dinliyor, sorularını cevaplıyor. Eğer otelde bunları bulması mümkünse o konuda yönlendirmeler yapıyor. Otelden gittikten sonra da yapay zeka hala çalışıyor. E, itibar yönetimi dediğimiz sistemlerle e, o misafirlerin otel hakkında internet üzerine bıraktıkları her yazıyı o otel için okuyup, değerlendirip misafire yine kendi dilinde cevap vermeyi, eğer kendi yapılarını düzenleyecek, hani bir aksiyon almaları gerektirecek bir durum varsa onu almalarını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
E, yapay zekayı fiyatları belirlemekte kullanıyoruz. E, yani yapay zeka gerçekten e, turizmde belki de bence e, Türkiye'de en çok kullanılan alanlardan birisi haline geldi.
Evet, hem işte fiyatta hem e, müşteriyle ilişkilerde hem memnuniyet tarafında ve itibar yönetimi noktasında kullanıyoruz yapay zekayı. Çok etkili bir şekilde turizmde de e, yazılım e, alanında. Çok teşekkürler yayına katkı için. İyi günler diliyorum Kemal Bey.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ve böylelikle gün ortasını noktalıyoruz efendim. Hoşça kalınız. Ekotürk'ten ayrılmayınız.